Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün pansiyonlu okullar ve YİBO'larla karşınızdayız arkadaşlar. Benim bulunduğum okulda Muş'ta, hani e, pansiyonlu bir okuldaydım ben. Eşim de yine Sivas'ta pansiyonlu bir okulda görev yaptı.
Evet.
Ha, ben kendi okulumda e, göre, hani pansiyonda nöbet tutmamayı seçtim. Bunun nasıl olduğunu da anlatacağım size. Eşim de öyle bir seçenek yoktu.
Ben aktif bir şekilde nöbet tuttum arkadaşlar.
Aktif nöbetçilerden bir tanesi o.
<laughs>
En çok nöbet tutanlardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar hem avantajlarından bahsedeceğiz hem dezavantajlarından bahsedeceğiz. Önce şunu söyleyeyim. Ee, önce hemen bu en baştaki durumdan bahsedeyim. Benim bulunduğum okul gibi, yani Muş Meslek Lisesi gibi büyük bir okuldaysanız eğer, orada mesela çok fazla öğretmen var ve erkek pansiyonu vardı orada. O zaman hani çok fazla öğretmen olduğu için, yeterli sayıda görevli olduğu için siz hani nöbet tutmak istemiyorum derseniz nöbet tutmaya biliyorsunuz. Ve kız pansiyonu yoktu zaten bizim okulumuza ait. Ha, başka okullara ait kız pansiyonları vardı. Orada nöbet tutmak isteyen kadın öğretmenler de tutabiliyorlardı dolayısıyla. Ama mesela sen bahset İlknur.
Yani bizde de aynı şey vardı aslında ilk e, gittiğimiz sene. Mesela ben evde oturmaktansa nöbet tutabilirim demiştim.
Hı hı.
Ben çok nöbet tutan hocalardan bir tanesiydim.
Hı hı.
E, benimle birlikte tutan birkaç arkadaşım daha vardı. O yüzden okulumuzdaki diğer kadın hocalar tutmuyorlardı. Ama daha sonrasında işte e, nöbetçi öğretmen sayısı artması gerekiyordu okulumuzda. Daha sonra herkes e, düzenli olarak tutmaya başladı.
Bakın yani sonradan değişmiş. Yani arkadaşlar hani bekar öğretmenseniz özellikle veya çok fazla bir engeliniz yoksa, yani mesela evlisiniz ama hani çocuğu ve eşiniz, hani çocuk ve eşiniz kalacak hani gittiğiniz şehirde.
Evet.
Dolayısıyla hani siz bir engeliniz yoksa nöbet tutarak hani hem ücretini alabilirsiniz hem de ek olarak puanını alabilirsiniz. Peki, evet, çok müthiş bir puanı var.
Evet, şu anda puanı çok avantajlı. Yani biz o puanı alamadık ama puan gerçekten çok avantajlı şu anda.
Hemen onlardan bahsedeyim o zaman. Kadın öğretmen arkadaşlarımız için fiilen nöbet tuttuğunuz her ay için iki ay iki puan alıyorsunuz arkadaşlar. Erkek öğretmenlerimiz için de bir puan alıyorsunuz. Bakın ama önemli nokta burada ne? Fiilen. Yani yaz tatilinde bu puanı almazsın. on beş tatilde hani öğrenciler yoksa eğer bu puanı almazsın.
Evet.
Yani mesela biz on ay üzerinden hesaplarsak eğer, mesela yılda kadın öğretmenler için hesaplarsak iki çarpı ondan yirmi puan yapar.
yirmi puan. yirmi puan.
Süper bir puan yani.
Evet. <laughs>
Erkek öğretmenler için hesaplarsak on çarpı birden on puan yapar. E şimdi siz bir de üçün altısı olan bir yeri seçtiyseniz eğer otuz puan da oradan gelir.
Evet.
Mesela erkek öğretmen için kırk puan olmuş olur yılda. Bayan, şey, kadın öğretmenler için elli puan olmuş olur.
elli puan olmuş oluyor.
E dört sene sonra il dışı yapacağınızı varsayarsak iki yüz puan toplamış olur kadın öğretmenlerimiz. Erkek öğretmenlerimiz de yüz altmış puan toplamış olur. Sadece okul ve yurt e, pansiyon kısmından. E bir de D Y K kursu açsanız o on sekiz puan da oradan gelir.
Oo. <laughs>
iki yüz on sekiz puanın olmuş olur kadın öğretmenlerin. Erkek öğretmenlerin de yüz yetmiş sekiz puan olmuş olur. Yani gayet iyi bir puan arkadaşlar. Bu küçük hesaplamaları da yapmadan geçemedim.
Evet.
E, peki ücreti ne kadar hocam? Arkadaşlar ücreti gece nöbeti için yedi ek ders, e, e, belleticilik için ise kaç ek ders İlknur hocam?
Dört ek ders.
dört ek ders ve e, ayda en fazla kaç tane alabiliyorsunuz görev?
Ayda en fazla sekiz nöbet tutabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı. Bunlar da dolayısıyla hani yedi ek dersten elli altı ek ders yapıyor. elli altı ek derste hani yeni atanan arkadaşlar da on beş on beş buçuk lira civarındaydı ek ders, yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz kırk lira yapar ama kadrolu öğretmenler de on yedi lira civarında, dokuz yüz elli lira civarında bir, e, ücreti vardır. Nasıl, iyi oluyor mu hocam?
Allah bereket versin. Yani ben e, o zaman bekardım. Beni engelleyen bir şey de yoktu. Tuttum, iyi ki de tutmuşum diyorum. Ha, şu anda tutabilir miyim?
Hı hı.
Yani çocuğumu gece bırakabilir miyim? Şu anda bilmiyorum. Yani bu benim için bir soru işareti.
Hı hı.
Ama o zaman tutmuştum. İşte zorlanmamıştım. Yani tabii birazcık yorucu oluyor. Yani sonuçta e, okuldan çıkıyorsunuz, sekiz saat derse giriyorsunuz, sekiz saatin üzerine yurtta nöbet tutuyorsun. Sonra sabah kalkıyorsun, tekrar okula gidiyorsun, tekrar sekiz saat derse giriyorsun. Hani yorucu olmuyor mu? Tabii ki yorucu oluyor. Ama beni bağlayan bir şey yoktu. Eve gitsem de yatıp uyuyacaktım. Televizyon seyredecektim yani.
Belli sorumlulukları var tabii bir de.
Tabii ki yani öğlenleyin.
Çocuklar bir kavga ederse, bir başına bir şey gelirse Allah korusun, daha önce anlatmıştık hatırlarsanız.
Hı hı.
Bizi takip edenler bilir. E, bu tip şeylerde sorumlusunuz. Baş sorumlu, sorumlu sizsiniz.
Evet, yani görevinizi en üst seviyede yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Öğrenci mesela eve gidiyor. Biz ona evci izni diyoruz işte. Siz de göreve başladığınız zaman öğreneceksiniz. <laughs> Evci iznine gidiyor mesela. Öğrenci defteri doldurmadan gidiyor. Velisini arıyorsunuz. Defteri dolduruyor, yine velisini arıyorsunuz. İşte öğrenciniz geldi mi gelmedi mi? Bak kaçtı mı acaba? Hani sonuçta Sonuçta re- hani oraya doldurmuş, imzasını falan atmış ama tabii veliden izin alınmış değil.
Doldursam da suç, doldurmasam da suç. Evet.
Öğrenci defteri doldurup gitse bir arkadaşında kalsa ya da dışarıda kalsa kimsenin haberi olmayacak.
Evet.
O yüzden biz tek tek öğrenci velilerini arıyorduk mesela. Özellikle cuma akşamları.
Aramazsanız çok büyük sıkıntı meydana gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Pek çok, yani pek çok demeyeyim, yarısında bu hani pansiyonlu okulların veya YİBO'ların e, lojmanda oluyor arkadaşlar. Mesela benim okulumda vardı lojman.
Hı hı.
Hani bekar arkadaşlar özellikle bir katta mesela kaldıkları oluyor. Dolayısıyla hani e, kira olayını ücretsiz hale getirebilirsiniz bu şekilde. Yani avantajları var arkadaşlar.
Evet.
Tabii ki yorucu olacak ama eşimin dediği gibi.
Hı hı.
Yani çıktığınız zaman ertesi gün derse direkt gitme durumunuz olabiliyor.
Evet.
Senin oluyor muydu mesela?
Benim çok oldu o şekilde. Özellikle zaten hani bir yandan da şey istiyorsun zaten. Hani tamam yorulmuşken tam yorulayım, sonra gittim mi de hani dinlenirim bakış açısıyla bakıyorsun azıcık da.
Hı hı.
Öyle olunca mesela ama dinlenmem de çok uzun sürüyordu bu sefer. Hani çok yoruluyorsun, çok dinlenmen gerekiyor. Akşam saat altıda yatıp sabaha kadar uyuduğum zamanları biliyorum.
Hadi ya.
Yani tabii koca gece gece kalkıyor mesela gece on ikide öğrenci aşağıya iniyor. Hocam benim karnım ağrıyor.
Evet, bu durumdan mesela biraz bahset bakalım bize.
Ambulans çağırın diyor mesela.
O anın vardı ya, anıların vardı ya bir iki tane.
Evet. <laughs> Evet, yani hani öğrenci geliyor diyor ki hocam benim karnım ağrıyor. E ne yapalım, ambulans çağırın diyor. Öğrenci böyle bir şey talep ediyorsa senin çağırmama gibi bir durumun yok.
Bir dakika, şeyi, şeyi merak ediyorum ben. Hani öğrenciyi hastaneye götürüp babanın nöbeti, <laughs> babanla nöbete gelmeniz ya da öğrenciyi mesela arabayla işte kendisi hastaneden alıp nöbete hani tekrar yurda getiriyor vesaire.
Hı hı. Ya şimdi öğrenci gitti gece saat üç dört sırası üç sırasıydı. Gece kapım çaldı. Dedi hocam ben çok kötüyüm, ambulans çağırın. Tamam, çağırdık ambulansı. Öğrenci aldı ambulans gitti. Bazen biz de gidiyorduk öğrencinin başında. Bazen öğrenciyi tek yolladığımız zamanlar da oluyordu. Hani iki üç kişiysek birimiz öğrencinin başında gidiyor, diğer kişi idare ediyor.
Hı hı. Ama kimse yok mesela, tek başınasınız.
O zaman tek başına, tek başınayım yani.
Çok büyük sorumluluk yani arkadaşlar.
Öğrenciyi gönderdim. Öğrencinin bir saat sonra işi bitti. Hocam ben geleceğim. Nasıl geleceğim bilmiyoruz. Sonra müdür yardımcımızı aradım. E, o da hani hocam şu anda alabilecek durumda değilim. Sabahı beklesin. Saat, zaten sabaha da iki saat kaldı falan dedi.
Hı hı.
Sonra arada aklıma babam geldi. Baba dedim bizim öğrenci kaldı okulda.
Annesiyle, babasıyla, kardeşi gidip çocuğu alıp gelmişler arkadaşlar. İşte öğretmenlik bu ya. Bu öğretmenlik ya.
Ay.
Alkışlıyorum sizi. Evet, başka e, ne gibi sorumluluklarınız var? Yatm-, yatırma, kaldırma öğrencileri gibi sorumluluklar sizde arkadaşlar.
Evet. Etüt yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi okula göre değişiyor. Biz baştan bir bir iki saat yapıyorduk.
Hı hı.
Sonra kırk beş kırk beş üç ders yapmaya başladık falan. Hani gidiyorsunuz öğrencilerin başında duruyorsunuz. Önce etütü başlatıyorsunuz. Orada sakin bir şekilde çalışmalarını sağlıyorsunuz. Yani ses yapmasınlar, birbirlerinin huzurunu bozmasınlar diye. Sonra işte etüt bitiyor. Aşağıya iniyorsunuz. Ara öğün dağıtıyorsunuz onlara işte.
Yemek olayı da tabii sizde.
Ee, yok yemeği normalde yemekhanede çalışanlar falan oluyordu ama hani o arada mesela kekle meyve suyu dağıtılıyor öğrencilere akşam yatmadan önce ya da poğaçayla meyve suyu dağıtılıyor.
Hı hı. Ama yemeklerde yoklamayı siz alıyorsunuz.
Yemeklerde biz yoklama alıyoruz. Ee, ara öğünde yoklama almıyoruz.
Hı hı.
Sadece işte öğrencilere geliyorlar. Meyve sularını, poğaçalarını falan veriyoruz işte. Sonra tekrar yukarıya çıkıyorlar. Tekrar bir etüt başlatıyoruz. Sonra tekrar o etüt bitiyor. Arkasından herkes odalarına dağıldıktan sonra tekrar çıkıyoruz. Tek tek odalarında yat yoklaması alıyoruz. Hani herkes odasında mı diye.
Her şey saatli yani. Televizyon saati var, çalışma saati var, yatma saati var, kalkma saati var.
Evet.
Asker gibi arkadaşlar. Siz de komutanımızsınız orada. <laughs> Yani buraların düzeni sizden sorulacaktır.
Hı hı.
Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Ben yani yaptığınız iş çok değerli orada. Hani eğitime ulaşma imkanı bulunmayan, uzak köylerden gelme imkanı bulunmayan çocuklar burada YİBO'larda veya pansiyonlu okullarda, bizim okullarımızda da vardı yani dediğim gibi, hani eğitim imkanı buluyorlar ve sizin sayenizde bulmuş oluyorlar. Buralarda sizin sayenizde kalabiliyorlar. Siz olmasanız kalamazlar yani dolayısıyla. Hani yani E, bir engeli olmayan arkadaşların YİBO'da veya pansiyonda görev yapmalarını tavsiye ederiz. Değil mi Ekmel Hocam?
Evet, yani e, şu anda <laughs> hem maddi açıdan, yani o dönemde sonuçta bekardım, daha fazla para biriktirmemi sağladı, daha rahat yaşamamı sağladı bu daha sonrasında da.
Getirileri var yani. Hı hı.
E, yani
Ya benim yüksek lisans doktora olayım olduğu için biliyorsunuz hep söylüyorum.
<laughs> evet.
Ben onlarla uğraştığım için hani gecelerim bana kalması gerekiyordu. Tez yazdım vesaire vesaire.
Hı hı.
O yüzden ben kalmadım.
Hı hı.
Ama
Evet, yani ben kaldım.
hı hı.
Tabii sıkıntıları olmadı mı? Tabii ki oldu. Yorucu olmuyor mu? Tabii ki oluyor.
Dikkatli olursanız ama heh.
Ama gelirleri de çok güzel oluyor. Yani şu anda özellikle o hizmet puanı, yani
Evet, müthiş bir hizmet puanı arkadaşlar. Yani müthiş.
<laughs> yani şu anda üç sene sonrasında, dört sene sonrasını düşündüğün zaman yani eş durumunda, yani düşün şimdi ben üç dördüncü senenin sonunda hani evlendik biz ama e, ben yine il dışıyla geldim buraya.
Evet, eş durumunda, il dışında, il içinde. Hı hı.
Belki hani o an o zaman daha çok puanım olsaydı çok daha farklı bir yere gidebilirdik yani.
E ben de eş durumuyla geldim mesela. Dördüncü sıradaki okula yerleştim yani.
Evet.
Dolayısıyla hani biraz daha fazla puanım olsa belki bir üstümdekine yerleşecektim. Yani mesela yüksek lisanstan dolayı benim mesela artık elli puanım geldi.
Evet, şu anda <laughs> ben havaya çalışmış oldum dört yıl.
Yani, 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 yani. <laughs> Bizim de yok canım, sen de ücretini aldın yani. Bunun ücreti de var dolayısıyla arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Ee, bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.